Kredi Asist Bayi Portal ile başvuru desteği almak ve taşıt kredisi başvurusu oluşturmak çok kolay. İş ortaklarımız için geliştirdiğimiz bayi portalı sayesinde başvuruların tüm aşamaları eş zamanlı takip edilebilir, onaylanan krediler için kullandırım işlemi yapılabilir. Çevrim içi iletişim özelliğiyle operasyon birimimizle anlık iletişim kurulabilir, başvuru dosyaları için hızlandırma veya öncelik talepleri oluşturulabilir. Böylece hızlı ve kolayca oluşturulan kredi başvuruları hızlı ve kolay bir şekilde sonuçlandırılır. Bilgi destek talebiyle araçların kasko bedelleri, kullandırılabilir kredi tutarları veya geri ödeme hesaplamaları için destek talebi alınabilir. Şimdi sizlere Kredi Asist Bayi Portali'nden kredi işlemlerini yapabilmeniz için birkaç önemli detay vereceğiz. Bayi portaline erişebilmek için öncelikle web tarayıcınızdan kredi asist nokta com internet adresine girmelisiniz. Menü çubuğunda bulunan Bayi Portal'e tıkladıktan sonra Bayi Portal giriş sayfasına yönlendirileceksiniz. Portal giriş sayfasında bulunan kullanıcı alanına size özel tanımlanan kullanıcı adı ve şifrenizi girdikten sonra giriş butonuna tıklayınız. Tebrikler, artık portaldesiniz. Bayi portaldeki kredi süreci başvuru adımı ve kullandırım adımı olmak üzere iki ayrı aşamadan oluşur. Başvuru işlemi oluşturabilmeniz için üç işlem belgesinin hazır olması gerekir. Bunlar, kredi başvurusunda bulunan tüketicinin geçerli ve okunaklı kimlik kartı görüntüsü, krediye konu aracın tam ve okunur nitelikteki ruhsat görüntüsü, tüketici tarafından eksiksiz doldurulmuş ve K V K K onayı işaretlenmiş uzaktan başvuru formu. Bu üç form hazır ise ekranın sağ üst köşesinde bulunan yeşil renkteki destek talebi alanı tıklanmalıdır. Açılacak formdaki konu seçin alanı taşıt kredisi başvurusu olarak seçilmelidir. Başlık alanına tüketicinin adı ve soyadı yazılmalıdır. Açıklama alanına tüketici hakkında detaylı bilgi verebilir veya görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Alt bölümde bulunan dosya yükleme alanına araç ruhsatı, kimlik kartı ve başvuru formundan oluşan üç belge yüklenmelidir. Belgeler yüklendikten sonra sağ alt köşede bulunan Oluştur butonu tıklanmalıdır. Tebrikler, ilk başvurunuzu oluşturdunuz. Oluşturulan başvurular Kredi Asist İç Operasyon Birimine aktarılır. Operasyon birimimiz tarafından incelenen ve uygun finansman kaynağıyla değerlendirilen başvuruların tüm işlem süreçleri başvurunun sağ üst köşesinde bulunan akışmetreden takip edilebilir. Akışmetrede altı ayrı durumu ifade eden akış bilgisi bulunur. Bunlar işlem sırasına alındı, incelemede, değerlendirmede, iade edildi, ret edildi ve onaylandı uyarılarıdır.
İşlem sırasına alındı uyarısı, oluşturulan başvurunun incelenmek üzere sıraya alındığını tanımlar. İncelemede uyarısı, başvurunun krediye uygunluğunu veya belge ve bilgi kontrolünün yapıldığını tanımlar. Değerlendirmede uyarısı, başvurunun kaynak politikaları dahilinde değerlendirildiği anlamını taşır. İade edildi uyarısı, başvuru içeriğindeki belgelerin hatalı olması veya başvurunun değerlendirilmesi için gerek duyulan ek bilgi ve belgelerin tanımlanması amacıyla bayiye iade edildi anlamını taşır. Bu pozisyonda ek mesaj ile bayiye bilgi iletilir. Reddedildi uyarısı, başvurunun olumsuz değerlendirildiği anlamına gelir ve ek mesajda reddedilme gerekçesi iletilir. Onaylandı uyarısı, başvurunun finansman kaynağı tarafından limit tahsisinin yapıldığını ve başvurunun olumlu sonuçlandırıldığı anlamını taşır. Bu pozisyonda ek mesaj ile birlikte bayiye tüketicinin geri ödeme planı ve kredi şartlarından oluşan teklif iletilir. Oluşturulan başvurunun onaylanması halinde portal üzerinden bildirim alırsınız. Kişiye özel sunulan teklifin ardından tüketici onaylanan kredisini kullanmaya karar verdiyse kullandırım aşamasına geçilir. Kredi kullandırımı için başvurunun mesaj alanından operasyon ile iletişim kurmalı, dosyanın kullandırılacağı bilgisini iletmelisiniz. Operasyon birimi tarafından başvuru kullandırılacak pozisyonuna alınacaktır. Son kontrolleri yapılan kredinin sözleşmeleri imza altına alınmak üzere sizlere iletilir. Protokollere uygun bir şekilde imza altına aldırdığınız sözleşmeleri tarayıp tekrar başvuru üzerinden operasyon birimine aktarmalısınız. Yüklediğiniz sözleşmelere uygunluk alındıktan sonra tüketiciyi aracın devir ve tescil işlemlerini tamamlamak üzere notere yönlendirebilirsiniz. Devir ve tescil işlemleri tamamlanan aracın yeni ruhsatı ve noter satış sözleşmesi taranıp operasyon birimine iletilmelidir. Bu aşamada finansman kaynağı tarafından teminat işlemleri sağlanır. Krediye konu aracın teminat altına alınmasıyla birlikte kredi tutarı araç satıcısının hesabına aktarılmış olacaktır. Para transferinin gerçekleşmesiyle birlikte kredi dosyasının tüm işlemleri tamamlanmış olacaktır. Tüm bu ilerlemeleri başvurunun sol üst köşesinde bulunan akış metreden takip edebilirsiniz. Bayi portalinden oluşturmuş olduğunuz tüm başvuruları görebilir, iş akışlarını takip edebilir, geçmişte yapılan başvurularınıza erişebilirsiniz. İşletmenize değer katacak kredi çözümleri ve farklı deneyimlerle yeniden buluşmak üzere. Kredi Asist.